Arkadaşlar burayı drone çekimiyle Furkan yaptı. Videonun başına ya da sonuna eklerim. Bazen sonuna bazen başına ekliyorum. Burası tek başına müstakil Türk Dil Kurumu'ndaki gibi müstakil bir villadır. Saunası, hamamı da yukarıda. Onları da size arz edeceğiz. Burada bu site değil. Böyle birkaç tane yan yana özel havuzludur. Fiyatı 1.850.000 liradır. Saunası var, hamamı var, köşe başıdır. Efendime söyleyeyim daha nesi var? Gel hadi bakalım ne oluyor. Gel.
Salon var, hamam var, her şey var.
Sauna var ama başka bir şey yok mu? Evet. Mutfağı ayrı, mutfağı ayrı. 1.850 olunca daha başka başka şeyler yine söylemek istiyorum. Evet. Arkadaşlar bura mutfak ayrı mutfak. Buzdolabı buraya, buraya çamaşır, buraya fırın. Evet. Kalorifer tesisatının altyapısı var, kanalizasyonu var, komple sürgülü panjurları var. Evet. Burası da bir şeydir. Bura nedir acaba? Ha, burada başka bir şeymiş. Bu ne işe yarıyorsa bilmiyorum. Bir şey yarıyor oralarda. Bir şeyler konulur buraya. Arkadaşlar burası mutfak. Değil mi Furkan?
Hı hı.
Şimdi evimizin dışını drone ile gösterdik size. Videonun sonuna ya da başına ekleyeceğiz. Gel baba. Gel. Kapıdan girer girmez vestiyer vardı. Evet. Böyle cicili ışıklar var. Sonra gel bu odayı da gösterelim. Özel müstakil havuzludur arkadaşlar. Alt katta salon. Alt katta salon, ayrı mutfak. Bu oda bir de bir banyosu var. Salonu da birazdan göstereceğiz. Bu oda alt katta iyi. Fiyatı 1.850.000. Burada ben şey değil, bitişik nizamlar var. 950. Neden onlar 950, bunlar 1850? Çünkü aynı arsa içine iki tane yapmışlar. Bu aynı arsa içine bir tane yapmışlar. Bu da duşakabini, alt katta bir oda bir banyo var. Buradan da yukarıya çıkılıyor ve iki kapılı ne?
Amerikan kapı. Amerikan kapı.
Amerikan kapı. Panel kapıdır. Panel kapı, merhaba kapı. Gel baba. Şimdi sen eğil de rüzgarını gel. Bir dakika Furki, Furki dur Furkan. Dur, hadi sen çek, salonu çek. Babacığım ben biliyorum ne yapacağım. Furkan. Burası da salon arkadaşlar. Kafana dikkat et, telefon düşmesin kararı. Evet. Burası da salon. Salon. Bu taraf otopark vardı. Otopark vardı. Bu taraf bahçeye çıkıyor. Otoparka çıkıyor. Bir sürgün kapı burada var. Bir orada var. Bu klimanın altyapıları falan hepsi tamam. Burada havuz var.
Kanalizasyonu var, altyapısı var, otoparkı var. Peki nerede? Didim Altınkum'a ayağınızı suya atsanız 2,9 ya da 3 kilometre yakınlıktadır. Bir daha git oraya baba.
Rüzgar vardı.
Rüzgar var he. Burayı da size arz ettik. Buradan, buradan. Heh. Evet, ve üste çıkıyoruz. Gel baba, gel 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 gel. Videoyu herhalde biz iyi çekiyoruz değil mi? Evet.
Burada bir ayak yolu oturmak için.
Hey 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 hey. Vay la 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 la. Bu nasıl yanıyor lan bunlar? Abi bunlar nasıl yanıyor Furkan? Heh. Arkadaşlar üst kata çıktık. Bakın gelin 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 gelin. Evet. Şimdi burada gördüğünüz bir oda var. Aslında burada üç göz var. Odaya giriyoruz. Odanın bu tarafında bir giyinme odası var. Sonra bir banyo var. Banyo içine jacuzzi konulacak. Burada bu girdiğimiz odada bir banyo var. Bu giyinme odası var. Gel bakalım. Heh. Bu giyinme odası, bu lambası henüz takılmamış, yeni bitti. Bu giyinme odası oldukça büyük. Evet, termosifon, çamaşır makinesi, ev yemek yerler, bir sürü şey var. Bu banyoyu da göster baba. Ho. Bu taşlar maçlar ahşap renginde çok güzel. Bu taşlar maçlar ahşap renginden çok güzel. Sevgili arkadaşlar, Hilton dolaplar da güzel.
Tam buraya jacuzzi gelecek.
Jacuzzi gelecek. Jacuzzi gelecek. Jacuzzi. Evet. Heh. Buradan bir daha bir yatak odası yüz ölçümü iyi anlaşılır. Arkadaşlar bu da işte giyinme odalı, banyolu oda. Oda 2. Altta bir tane vardı. Bir de burada oldu 2. Sevgili arkadaşlar bu oda 3. Oda metrekareleri çok büyük. 1.850.000 lira. Evet. 1.850.000 lira. Parkeler, markeler hepsi kaliteli. Bu eti oda 3 değil mi baba? Oda, lan bu 5 odalıymış lan. 5. Evet. Oda 4, 4, 4. Oda 4. Dördüncü oda değil mi Furkan? Dördüncü oda. Ve villanın üçüncü banyosu. Banyo 3. Oho. Banyo 3. Banyo 3. Ulan ne kadar çok çamaşır makinesi var. Bir oraya koymuş, buraya koymuş, oraya koymuş. Evet. Banyo 3 sevgili arkadaşlar. Burada da koridor geniş. Bu geniş koridoru göster. Geç banyo içine. Bu banyonun içine gir. Bu banyonun içine gir babam. Heh. Sevgili arkadaşlar geniş bir koridor var. Camlarda aydınlatmalar da buz cam. Dışarıyı görmüyorsunuz. Dışarıda sizi görmüyor. Ama camdır gel.
Ha ha. Oho. Hamama, sauna, hamam. Oho. Burası hamam arkadaşlar, hamamımız. Antep'in hamamları. Burası hamam.
Işığı gelecek hamamın, şu an ışığı takmamışlar.
Isınıyor, burada uzanıyor, ısınıyor. Hamam, hamam. Burası hamam arkadaşlar. Burası sauna. Burası sauna. Evet arkadaşlar, burası sauna. Koron var, oturma ne olur ne olmaz. Bu da koron. Evet, bu da saunamız arkadaşlar. Kapılar görüyorsunuz. Ya ben ne güzel evler yapacaktım, bırakmadı. Deli meli dediler bana. Burada 5. odamız. Oda 5, oda 5, oda 5. Evet arkadaşlar, bu da 5. odamız. 5. odamız. Gel babam, gel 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 gel. Furki gel. Evet, 5. odanın. 5. odanın buraya bir cam gelecek, cam kapı. Burada düşmüş oturmak için bir şeyler, lavabo mavabo bir şeyler var. Evet arkadaşlar, 5. oda. 5. odayı bir de buradan çek. Geç oraya. Süpürgeleri ağaca kaldı. Evet. Furkan gülme oğlum. Ben ne bileyim yani, mermerden gelmiş. Burada 5. oda. Burası da teras. Teras. Oh be. Tamam, terasta gördük. Arkadaşlar 5 oda, sauna, hamam. Valla büyük bir ev. Her yere yakın. Arz ettik size. Hoşça kalın. İnşallah size nasip olur. İyi günler. Evet arkadaşlar, bu da drone çekimlerimiz. Bu site değil. Bakın bu ilk baştaki villayı size sundum. İlk başta bizden tarafa havuzu olan villa bizim. Evet arkadaşlar, havuzu güzel. Otoparkı da var. O kırmızı şey çatının altında var ya, o çatının altı sauna, hamam en yukarıda. İkisi de orada bakın. Çatının bu tarafı saunaydı. Diğer tarafı hamam idi. Birazdan çevreyi de göreceğiz. 1.850.000 TL. Bitişik nizamlar 950 binden başlıyor. Burası da Hisar Mahallesi işte. Yoğun bir yapılaşma var. Çünkü aşağılarda yer kalmadı. Buralarda da muhtemelen bu yıl çok mantar gibi inşaat çıkıyor. Ama hani buranın ömrü ne olur? Buranın ömrü 2-3 yıl. Buralarda yer bulmak artık hayal olur. Çünkü aşağılar da öyleydi.
Yıllar önce ben inşaat yaptığım zaman bizim Denizli yörükler vardı. Gelip orada koyun otlatıyordular. Bir ben vardım, bir onlar vardı. Çok değil yani. Ama o zaman çok bakirdi. Hiçbir şey yoktu. Şimdi orada hiçbir şey yapamıyorsun. Adım atacak yer bulamıyorsun. İşte böyle yani. Güzel yapmışlar arkadaşlar. Her şey dört dörtlük nizami. İskanı var. Krediye uygun. Her şeye uygundur. Çarşıya, pazara, bütün kamu kurum ve kuruluşlarla iç içedir. Drone ile çekim yapmam çok güzel oluyor aslında da drone ile de çekim yapınca aslında bazen niye çektim diyorum ya. Çünkü etraf metraf kirli mirli ne varsa insanlar zannediyor ki burası çok işte hani böyle büyük metropollerde asfaltlı yollar falan var ya, öyle bekliyorlar. Bu sefer diyecekler bura kirlidir, sokağa baksana. Abi dedim böyle yani hani şeyde merkezler, sahil falan palmiye ağaçları daha güzel falan gösteriyor ama buralar böyledir. Yani drone'den vazgeçmek de güzel değil ama böyle de yapınca dört dörtlük sanki her şeyde adresliyorum. Her şeyi dört dörtlük yapıyorum ama belki de böyle ne bileyim yani. Acaba ben biraz <laughs> düşüneyim, drone'den vazgeçeyim mi diyorum. Çünkü böyle yapınca insanlar diyor orası nere, dağ başı, her şeyi görüyor ya. Her şeyi görmek bazen demek ki olmuyor. Bazen böyle insana merak olması gerekiyormuş aslında. Evet. Denizde işte az da olsa gözüküyor. Evet, gördüğümüz yol Adnan Menderes Bulvarı'ydı. Diğer ismiyle Liman Yolu idi. Liman yoluyla Atatürk Bulvarı arasında bir noktadayız. Okullar falan da var. Özel okullar var. Mobilyacılar var burada. Petrol istasyonları var. Kurumsal marketler, şunlar bunlar var derken var da var. Umarım her şey gönlünüzce olur. Arkadaşlar burayı size böyle elimden gelene kadar sunmaya çalışıyorum. İyi yapmışlar. Bakın bu cephe daha iyiymiş. Her tarafı yol. Bunun gece görüntüsü çok güzel. Eskiden bir de gece görüntüsü yapmıştım. O daha güzel olmuştu.
Keki Deli sana da selamlar. Anneye de selam söyle. Veysel abi sana da hayırlı işler. Evet, aradan götürüyoruz. Aslında bunlar bu kadar yakın değil. Furkan'a dedim oradan götürüyor, millet diyecek ki birbirine çok yakın. Yok amca yok dedi. <laughs> Evet. Saygılarımı sunuyorum arkadaşlar. Size buraya arz ettik. Her şeyin en iyisi gönlünüzce olsun.